Merhaba arkadaşlar. Aa, bir tane arkadaş buldum. Onunla hemen arkadaş olmam lazım. Ama önce onun gibi giyinmem lazım. Hemen onun gibi tatlı şirin biri olayım. Arkadaşlar şu saç çok tatlı, çok tatlış. Ama bu cadı şapkası, bu cadı kostümleri ne olacak? Onları da çıkartacağım. Büst dursun. Tamam, cadı kostümü değil. Bakın şunu çıkartalım. Üstü de çıkartalım. Üstü tatlış bir unicorn giyelim. Altına da ona yakışır bir şeyler giyelim. Arkadaşlar şu renkliyi giydim. Arkadaşlar şimdi bakın şapka alacağım. Ama şapka çok pahalı gibi görünüyor. Ben almayacağım. Şunu alacağım ama çok pahalı. Neyse ben de şunu takarım. Çok tatlı ama neyse. Yapacak bir şey yok. Aa, çok tatlı bir gözlük buldum. Arkadaşlar bununla devam edeceğim. Güzel oldu ya. Çok tatlış oldu. Çok tatlı oldum. Arkadaşlar devam ediyorum. Aa, o arkadaş gitmiş. Neyse böyle devam edeyim arkadaşlar. Ayakkabılar. Ayakkabıları değişmeyi unuttum, cadı ayakkabılarını. Neyse arkadaşlar değiştiriyorum. Arkadaşlar bakın çok tatlış pembiş pembiş ayakkabılar. Arkadaşlar bu çok tatlı. Bakın bu Survivor. Bu da petle bir para. Yani petle bir saymaca. En çok kim sayarsa o kazanıyor. Aa, bir tane abla da gelmiş. Aa, merhaba. Ifal. Onlarla arkadaş olma teklifi ediyorum ona. Çok tatlı. Hadi başladık. Arkadaşlar bakın burada 12, 10, 11 turu bekliyoruz. Aa, hangi renk gelecek bana? O arkadaş orada. Ay inşallah sevdiğim renk gelir. Sevmediğim renk ben sevmem. <laughs> Çıkarım hemen. Kesin mavi gelecek. Kaç tane görüyorsun? Oo. Baykuş gelince ama. Tamam mı? Bir tane bir baykuş. Baykuş, iki baykuş, üç baykuş, dört baykuş, beş baykuş, altı baykuş, yedi baykuş, sekiz baykuş, dokuz baykuş, 10 baykuş, 11 baykuş, 12 baykuş, 20 tane mi? Üf! Ama zor oluyor arkadaşlar be. Ben çıkıyorum yani. Pes. Pes. Yeter be. Yapmayacağım. Arkadaşlar ben vazgeçtim, gidiyorum.
Arkadaşlar gezelim şöyle bir yerlere. Bir yerlere. En sevmediğim kostüm hangisi biliyor musunuz? Şu cadı üstü ya. Çok korkunç görünüyorum. Bunu ekledim. Arkadaşlar böyle devam mı edelim? Aa, at susamış. Atıcım, atıcım. Tamam. Ay arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir saniye lütfen. Arkadaşlar bir saniye dur. Arkadaşlar bir saniye elini durdurmak zorunda kaldım. Neyse hemen kedimi yani atımı Petlebi'ye götüreyim. Arkadaşlar şu anda birazdan daha güzel bir yere gideceğim. Arkadaşlar şuraya gidelim. Arkadaşlar hadi devam ediyorum. Arkadaşlar en iyisi ben başka bir yere gideyim. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Arkadaşlar nerede kalmıştık? Heh, buldum. Arkadaşlar birazdan yani çok tatlı, çok güzel bir yere gideceğim. Evimi göstereceğim. Arkadaşlar bir saniye durdurmam lazım. Yine dur.